Burada da ikisi de çalışkan öğrenci.
Abiler geldi bize hediyeler getirdiler. Karnem böyle karnemde teşekkür aldım ve karnem çok güzeldi. Ortalaması 82 idi. Sonra çok mutlu hissediyorum kendimi. Muz böyle meyve suyu, simit böyle şeyler getirdiler. Hediyeler, mont onlar getirdiler. Mutlu hissediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Bizi sevindirdiler, mutlu ettiler. Ben büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum.
Bunları aldın mı?
Daha ana sınıfı dağıtmadık ki, ana sınıfı da var.
İzmir İyilik Bulaşıcıdır Derneği'nin üyesiyim. Aynı zamanda kurucu üyesiyim. İzmir'den Diyadin'deki, Mutlu Köyü'ndeki çocuklarımıza karne hediyesi getirdik. Biz İyilik Bulaşıcıdır Derneği olarak bu sene 50 okulu, dezavantajlı bölgelerdeki okulu planlamaya aldık. Bunların hepsine bere, boyunluk ve gücümüz yettiğince kırtasiye ve ihtiyaçlarını göndermeye çalışıyoruz. Bunlar tabii pahada hafif şeyler ama sizin de söylediğiniz gibi onların yanında olduğumuzu, yalnız olmadıklarını, desteklerimizi kendilerine anlatmaya çalışıyoruz. Bu okul 51. projemiz, özel bir proje oldu. Bu anlamda bu bölgede görev yapan kıymetli arkadaşımız Lütfü Bey'e çok teşekkür ediyorum bize destek olduğu için. Biz Mutlu Köyü'ne bundan, bu bölgedeki bir köye bundan 4 yıl önce 80'li Deniz Astsubayları olarak yine bu şekilde bir faaliyette bulunmuştuk. Hem onu idame ettirmek istedik hem de bir devamlılık sağlamaya çalıştık. İyilik Bulaşıcıdır Derneği olarak bu köye özellikle karar aldık ve bu projeyi gerçekleştirdik. Şimdi iyilik konu olunca mesafenin hiçbir anlamı olmuyor. Biz İzmir'e de onların gönülen, kalben yanlarındayız ama buraya gelmek, bu coğrafyayı görmek, yaptığımız iyilikle yeni ulaştığını görmek çok büyük mutluluk verici. Çocuklarımızın hep arkasında olmamız gerekiyor. Ben buradan bütün Türkiye'ye seslenmek istiyorum. İyilik bulaşıcıdır. Lütfen destek olalım. İyiliklerle çocuklarımızı yetiştirelim. Güzel günler görelim.
Hadi üflüyoruz. Alkış.
Müdürümüz evet orada. Çağırıyorum ama çağırmaya gittiler.
Kim saat istiyor?
Karne hediyesi getirdiler bize. Karne hediyesi gönderdiler. Boyama kalemi, kalem, defter, silgi açacak, gözlük, her şey. Çok iyi. Onlara bin kez teşekkür ederiz.
Bu hafta karne haftası. Biz de dedik çocuklara karne hediyeleri getirelim. Hamur Sarı Buğday, Patnos Kümbeli, Diyadin Mutlu Köyü'ne gideceğiz. Toplamda 180 öğrenciye bot, mont, kırtasiye, saat, gözlük ve birçok hediyeler vereceğiz. Ve hayattan ilk defa tattıkları yiyecekleri getireceğiz. Amacımız çocukların yalnız olmadığını ve onlar düşünen birilerinin olduğunu göstermek istedik. Türkiye'nin her yerinden çok güzel hediyeler geldi ve hediye gönderen, katkı sağlayan bütün dostlarımıza çok teşekkür ederiz. Toplamda 85 köy okulu oldu. 3000'e yakın öğrenciye ulaştık. Türkiye'nin birçok farklı yerinden arkadaşlarımız bize ulaşıyor. Biz de bir köy okuluna yardım edelim. Bize de bir okul ayarla. Biz de çocukların yanında olmak istiyoruz diyorlar. Biz de şey yapıyoruz. Okul ayarlayıp yardım göndereceklerle bu yardıma ulaşacak çocukları buluşturuyoruz. Çocuklar bu tarz handikaplı yerlerde kendilerini yalnız hissediyorlar. Biz de zaten ücra uzak köylere geliyoruz. Aslında çocuklar bizi gördüklerine, bizim onlar için bir şeyler yapmamıza çok mutlu oluyorlar. Çünkü o yalnızlıklarını biz paylaşmak istiyoruz. Hediyeden çok zaten biz yardım adı altında değil de çocukları mutlu etmek adına bunu yapıyoruz. Çünkü çocuklar mutlu olduğunda çok daha güzel oluyor ve her zaman diyoruz iyilik bulaşıcıdır. Daha fazla insana bulaşmasını istiyoruz.